Bugün, Antik Roma İmparatoru Aurelius'un derin düşünceleriyle yolculuğa çıkıyoruz. İçsel gücünü keşfetmiş, hayat felsefesini sağlam temellere dayandırmış bir liderin öğretilerini anlamak için buradayız. Aurelius'un düşünceleri, güçlü duruşuyla bilinir. Ancak bugün sizlere odaklanmanın ve içsel korkuları yenmenin önemini vurgulayan bir mesaj sunacağız. Kendi iç dünyamıza doğru bir yolculuğa çıkarken, onun bilgeliğinden ilham alarak güçlenmeye hazır olun. Hayatın zorluklarıyla başa çıkarken içimizdeki korkularla nasıl yüzleşebileceğimizi keşfetmek için buradayız. Aurelius, sadece bir imparator değil, aynı zamanda bir düşünür olarak da öne çıktı. Onun felsefi mirası, içsel gücümüzü bulma ve korkularımızla barışma konusunda bize rehberlik ediyor. Bu video, içsel korkaklığımızı nasıl aşabileceğimizi anlamak için bir başlangıç noktası olacak. Şimdi, içimizdeki korkaklığı nasıl yenebileceğimize dair bu derin düşünce yolculuğuna birlikte başlayalım. Aurelius, kendine yönelik bir içsel keşif yolculuğunun önemini vurgular. İnsanın kendi iç dünyasını anlamak ve bu süreçte korkaklıkla yüzleşmek, kişisel gelişimde kilit bir adımdır. Cesaret, korkularımızla yüzleşmek ve onları aşmakla ilgilidir. Aurelius, korkaklığı yenmenin, gerçek gücün ve yaşamdan alınan en büyük zevklerin kapısını açacağını öne sürer. Filozof, anın değerini bilmeyi ve anlık zevklerin peşinden koşmanın, içsel korkularla başa çıkmanın bir yolu olduğunu öğretir. Anı yaşamak, korkuların üstesinden gelmenin anahtarı olabilir. Aurelius, irade ve azmin, içsel korkuları alt etmede önemli bir rol oynadığını vurgular. Zorluklarla karşılaşıldığında pes etmek yerine, bu zorlukların üstesinden gelmek için güçlü bir irade gerekir. Filozof, dış etkenlerin kontrolümüz dışında olduğunu ancak tepkilerimizin kontrolümüzde olduğunu savunur. İçsel korkularla başa çıkarken dış etkenlere odaklanmak yerine, kendi tepkilerimizi yönetmeye odaklanmalıyız. Değerli izleyiciler, Aurelius'un içsel gücü bulma ve korkularımızla başa çıkma konusundaki derin düşünceleriyle dolu bir yolculuğa çıktık. Umuyorum ki bu video, sizlere içsel bir keşif yapma ve kendi korkularınızla yüzleşme konusunda ilham verici bir perspektif sunmuştur. Aurelius'un öğretileri, hayatın karmaşıklığında sağlam durmamızı ve içsel gücümüzü keşfetmemizi öğretiyor. Unutmayın ki korkularla yüzleşmek, gerçek gücün kaynağını bulmamıza ve hayatın her anını daha bilinçli yaşamamıza yardımcı olabilir. Sizlere içsel gücünüzü bulma yolculuğunuzda başarılar dilerim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.
Eğer bu içerik hayatınıza değer kattıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.